Bir koç olarak takımımı tebrik ediyorum. Koçlar yalnızca takımı antren eder. Gereken taktikleri verir. Ondan sonra oyuncular oynar. Oyuncular kazanır yani. Bu yıllardır, 30 yıldır basketbolun içindeyim. Her zaman söylüyorum, basketbol psikoloji oyunudur. Yani inanırsanız maç kazanırsınız. Başarı elde edersiniz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok büyük karakter koydular. Lig çok uzun. Bundan sonraki maçlarımıza bakacağız. Özellikle de seyirciye çok teşekkür ederim. Her maçta tribünlerimizi dolduruyorlar. Onların katkısıyla 6 kişi oynuyoruz sahada. Bundan sonraki maçlarda seyircimizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Hocam özür dilerim. 17 sayılık bir fark var veya 20 sayılık bir fark var ama siz misal 6 numaralı genç bir kardeşimiz ve 5 numaraya hiç şans vermediniz.
Şimdi 3 tane kural var. Koç haklıdır. İkincisi, koç bir daha haklıdır. Üçüncüsü, koçun haksız olduğu yerde iki kural geçerlidir. Avaraj önemli. Eğer ikinci devre tüm playoff'a girmekte 18 sayıyla yenildiğimiz anda ya da 16 sayıyla yenildiğimiz anda iyi ki oynatmamışım diyebilirim. O gün de inşallah bu soruyu sorarsınız.
İnşallah hocam.
Takım olarak çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Yani iyi savunma, özellikle Amerikalıları iyi savunduğumuz zaman, iyi bir defense yaptığımız zaman takım halinde ve seyircinin de desteğiyle güzel bir galibiyete de daha ulaştık. Bu ay 7 maç yapacağız. Şu anda 3'te 3 oldu. İnşallah önümüzdeki maçları da alıp lige, playoff'a girmek, gerekirse de bir üst lige çıkmak için bütün yani şanslarımızı zorlamak istiyoruz. Pamukkale Üniversitesi'ne de mücadelesinden dolayı teşekkür ederim. Tamam mı?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kardeşimi adını soyadını imza vereyim. Adını soyadını
Söyleyecek fazla bir şey yok. Çok kötü oynadık. Yani kesinlikle bizim basketbolumuz değil. İstediğimiz, inşa etmeye çalıştığımız kesinlikle yani bizim basketbolumuz değil. Bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Yeni yeni takıma oturtmaya çalışıyoruz. Ama yani bu mağlubiyet burada, bu fark hiç beklemediğimiz bir mağlubiyet. Üzgünüz yani, fazla diyecek bir şeyimiz yok.
Balıkesirli spor severleri nasıl buldunuz, basketbol severleri?
Evet, maça bayağı yoğun ilgileri vardı. Bizi de zorladılar. Onlar için iyi bir şey taraftarların olması.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Şöyle adını soyadını yazarsan da altına imza.